Filistin sloganıyla e, bir etkinlik planlıyorsunuz. Etkinliğinizin detayları nedir? E, baş, bunu yönetmiş, iletmiş olayım soru olarak size.
Tamam, tamam. Ee, ben e, kısaca e, ne yapmak istediğimizden anlat, baş, başlayarak anlatayım size.
Evet.
E, biz Saadet Partisi İl Kadın Kolları Başkanlığı olarak e, her türlü zulmün ve adaletsizliğin karşısında e, durarak milletin sesi olmaya gayret eden bir teşkilatız. E, zaten milli görüşçüler olarak da geçmişten geleceğe her zaman Filistin davasının yanında olduk, Filistin davasına sahip çıktık, sahip çıktık ve çıkmaya da devam edeceğiz. E, bu bizim e, vazifelerimizden bir tanesi. E, ki Saadet Partisi İstanbul İl Başkanlığı olarak, olarak da e, yedi Ekim'den e, başlayan olaylar akabinde hemen e, biz Filistin için e, bu işgal ve e, soykırım için ne yapabiliriz diye e, İstanbul'daki ilk büyük mitingi gerçekleştirdik. E, tüm dünyaya e, Filistin'deki bu işgalin durdurulması için e, tek yürek olarak sesimizi duymaya e, çalıştık ve e, Filistin'in haklı davasında yanında olduğumuzu deklare ettik. E, bunun akabinde de yine biz e, İstanbul Kadın Kolları olarak e, hemen yedi Ekim'in sonrasında, birkaç hafta sonrasında e, İstanbul'da ilk çocuk mitinglerini gerçekleştirdik. İstanbul'un tüm ilçelerinde çocuklarımızın dilinden, çocuklarımızın yüreğinden, onların işte sloganlarıyla, onların hazırladığı etkinliklerle İstanbul'un tüm ilçelerinde ve meydanlarında e, mitingler, çocuk mitingleri gerçekleştirip basın açıklamaları yaptık. Bu basın açıklamaları e, Arapça, İngilizce ve Türkçe olmak üzere üç dilde e, tüm dünyanın vicdanına, yediden yetmişe herkese e, bu işgalin durdurulması gerektiğini e, çocuklarımız aracılığıyla da ilettik e, ve çocuklarımız gerçekten e, bunu çok güzel yaptılar. E, bugün zaten sizler de farkındasınızdır. Çocuklar e, e, her şeyin farkında, bu işgalin durdurulması gerektiğini ve kendileri çocuk olarak ne yapmaları gerektiğinin de farkındalar. E, boykotu belki de bugün çocuklar büyüklerden daha güzel e, uygulamaktalar. E, tüm çocukluk isteklerini kenara bırakarak e, boykot olan ürünleri kesinlikle reddedip e, tercih etmemektedirler. Ama bunun dışında e, sadece bunun yeterli olmadığının da farkındalar çocuklar. Biz bu mitinglerle, e, bu ya, şey, bu e, çocuk mitingleriyle, e, basın açıklamalarıyla bunu tüm dünyanın vicdanına haykırdık. E, bu işgali kimler durdurabiliyorsa, kimlerin gücü yetebiliyorsa onları çocuklarımız e, bu basın açıklamalarıyla göreve davet ettiler.
Ki e, çocuklarımız gerçekten e, her şeyin farkındalar ve kendilerine söz verildiği zaman bunu çok güzel ifade ediyorlar. Ki geçtiğimiz günlerde sizlerin de haberi olmuştur muhakkak, İstanbul'da e, bir olaya şahit olduk. Bir okulumuzda e, okulun kantini için gelen e, e, dondurma kamyonunu boykot ürün olduğu için çocuklarımız tek ses olarak e, bu kamyonu e, okul bahçesinde boykot edip bu ürünlerin kendi okullarına girmesine izin vermediler. Bu çok onurlu bir davranıştır ve aslında tarihi bir olaydır da. Bu olay bizi çok sevindirdi, çok ümitlendirdi, çok duygulandırdı. Bizler de e, Saadet Partisi İl Başkanlığı olarak e, bu olaya e, kayıtsız kalmadık ve e, bu okulun tüm öğrencilerine, öğretmenlerine, yöneticilerine dondurma ısmarlayarak e, hem teşekkür, bu onurlu duruşlarından dolayı teşekkür ettik hem de e, bu duruşu takip etmiş olduk. E, çok şükür ki e, yani bizler de hala üzerimize düşen ne varsa onu yapmaya çalışıyoruz. E, hani bu davayı her zaman diri tutmaya, e, gündemde tutmaya, biz İstanbul'da işte Saadet Partisi Kadın Kolları olarak ne yapabiliriz e, demeye devam ediyoruz. Çözümler ve çareler üretiyoruz. Bu minvalde de e, hala maalesef ki e, işgal devam ediyor, durdurulmadı. E, bundan yola çıkarak neler yapabiliriz diyerekten yine çocuklarımızla birlikte e, on iki Mayıs'ta Yenikapı'da, Yenikapı sahilinde, yeni etkinlik alanında çocuklarımızla birlikte Nehirden Denize Filistin'e Özgürlük programı gerçekleştireceğiz. Bu programda büyüklerimizle birlikte küçüklerimiz gökyüzüne Filistin bayraklı uçurtmalarını uçuracaklar. Gökyüzüne o gün inşallah Filistin bayraklı uçurtmalarımızla donatmayı hedefliyoruz. Ve bu etkinliğimize tüm halkımız davetlidir. E, tüm halkımıza buradan sesleniyoruz.
Ne, ne kadarlık bir katılım,
E, herkes bu etkinliğimize katılabilirler.
ne kadarlık bir katılım bekliyorsunuz?
Evet.
Yani bu konuda bir e, rakam var mı ya da öngördüğünüz bir şey?
Evet, biz hazırlıklarımızı yapıyoruz, e, yaptık, duyurularımızı da yapmaya devam ediyoruz. E, siz de bize imkan verdiniz, teşekkür ediyoruz. Buraya katıldık, e, hani bu duyuru yapma imkanını bize tanıdınız. Buradan da biz sesleniyoruz. E, yani o alanı doldurmayı öngörüyoruz. İnşallah ümit ediyoruz. İnşallah da öyle olur. E, Pazar günü, on iki Mayıs Pazar günü saat bir itibariyle biz e, alanda olacağız ve uçurtmalarımızı uçurmaya e, başlayacağız. E, bunun duyurusunu buradan yapmak istedik. Teşekkür ediyoruz. Sizler de bizlere bu imkanı verdiniz.
E, tüm halkımızı buraya davet ediyoruz.
Ben de e, ben de evet tebrik ediyorum. Hakikaten önemli bir etkinlik. E, ben bu sizin e, dün e, afişi duyurunuzu gördüğümde ilk o görsele baktığımda ilk aklımdan geçen şu oldu. Gerçekten dünyanın bütün çocukları gökyüzüne e, uçurtmalarını görebilmek, o uçan e, uçurtmalarını görebilmek için bakmalı. Nereden, hangi saatte hangi bomba düşecek diye değil. Şu anda Gazze'deki çocukların yaşadığı dram, bir bu aklıma geldi. O yüzden tebrik ediyorum. Çok anlamlı bir etkinlik, çok önemli bir etkinlik. Bütün çocuklar e, işte uçurtmalarını en güzel şekilde uçurabilmek için koşmalı. Yani e, gökyüzünden atılacak bir fosfor bombasının hedefi olmamak değil. Yani mutlulukla koşmalı, korkuyla değil.
Evet.
Bütün dünyanın gündemine bunu koyabilme, bunu sokabilme adına önemli bir etkinlik. Bir de kendi duygularımı paylaşıyorum. Garip bir şekilde Uçurtmayı Vurmasınlar filmi aklıma geldi. İlk bu etkinliğinizin afişini gördüğümde orada bir replik var, orada bir cümle var.
Evet.
Büyüğe el kaldırılmazmış diye, küçüğe el kaldırılır mı diye bir cümle var. Oysa bütün el kaldırmayı bırakın, bütün dünyanın gözü önünde tarihin hiçbir döneminde görülmemiş, bunu hep söyledik.
Evet, çok güzel.
Bir çocuk katliamı, bir çocuk soykırımı ve tesadüfen değil, öyle rastgele bombaların düşmesi sonucu değil. Bizzat çocukların ve kadınların hedef alındığı bir Gazze. Uçurtmayı vurmasınlar bir hapishanede geçiyor, bir hapishane hikayesi ama e, Gazze ile ilgili bu yedi Ekim'e kadar şey deniyordu, açık hava hapishanesi. Ama yedi Ekim'den sonra maalesef bir soykırım alanı, bir katliam alanına dönüştü.
Evet, öyle.
Özellikle de çocuklar açısından bir, yani sorudan ziyade bir yorumda bulunmuş oldum ama gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Dünyanın her yerinde çeşitli etkinlikler var.
Ee,
Ayakkabı bırakıyorlar o çocuk ölümlerini e, dünyaya duyurabilmek için. E, bu fikri oluşturan, e, bu etkinliği gerçekleştiren, bu organizasyonda emeği geçen herkesi gerçekten e, tebrik ediyorum. İnşallah bir mesajın e, ulaştırılması, e, yeniden e, hem Türkiye'nin hem de insanlığın gündemine sokulması açısından önemli bir çalışma. E, ben sorudan ziyade bir tebrik için söz almış oldum Fatma Hanım.
teşekkür ediyorum. Ee, ben de siz açtığınız için söyleyeyim. Bu görsele baktığım zaman ki arkadaşlarım da aynı şeyi ifade ettiler. Ee, biz burada kendi çocuklarımızı değil, Filistin sahillerinde uçurtmalarını uçuran, özgürce Filistin sahillerinde uçurtmalarını uçuran çocukları görüyoruz, hayal ediyoruz, ümit ediyoruz. Ee, İnşallah e, o günlerin gelmesi için hem dua hem de gayret ediyoruz.
E, teşekkür ediyoruz. Son kez tarihi hatırlatalım. on iki Mayıs Pazar günü saat bir demiştiniz Yenikapı'da.
Evet, Yenikapı Etkinlik Alanı.
Buradan izleyicilerimize tekrar duyurusunu yapmış olduk. E, katılımlarınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum sizlere bu imkanı verdiğiniz için tekrar. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.